Merhabalar, Sağlıklı Hayat Merkezi Diyetisyeni Kezban Karadağ ben. İçinde bulunduğumuz bu ay hem bedenimizi hem ruhumuzu arındırmayı, dolayısıyla sağlıklı beslenmeye her zamanki gibi, hatta her zamankinden daha fazla dikkat etmeliyiz. Orucumuzu hurma, zeytin ya da suyla açtıktan sonra ılık bir çorba içerek devam etmeliyiz. Ardından on on beş dakikalık bir ara vererek midemize sindirim için zaman vermeliyiz. Aradan sonra yemeğimize yavaş yavaş iyi çiğneyerek devam etmeliyiz. İftarda çok yağlı, kızartılmış ve hamur işi gibi ağır yiyeceklerden uzak durmalıyız. Sahurda kahvaltılık yiyecekler gibi hafif yiyecekler tercih etmeliyiz. Aynı zamanda sahura süt, kefir, ayran ekleyerek tokluk süremizi de artırabiliriz. Ramazan'da tatlı tüketimimizi iftardan hemen sonra yapmak yerine bir buçuk iki saat sonra hafif meyve tatlıları, küçük porsiyon sütlü tatlılar veya meyve olarak tercih etmek daha sağlıklı olacaktır. Kabızlık Ramazan ayında sıkça görülen rahatsızlıklardandır. Bu durumu önlemek için meyve ve çiğ sebze tüketimi ihmal edilmemelidir. Ayrıca iftarla sahur arasında en az bir buçuk iki litre su tüketilmesine de özen gösterilmelidir. Birimimizden hizmet almak isteyen herkesi Sağlıklı Hayat Merkezi'ne bekliyoruz. Herkese hayırlı ve sağlıklı Ramazanlar diliyorum.